Hoş geldin Semacığım.
Hoş bulduk Müjgan abla.
Erken mi çıktın işten?
Gitmedim ki çıkayım. İşten çıkarıldık.
Aa!
Ben de Ali de.
Ne zaman?
Dün. Ömer sana söylemedi mi?
Hayır, dün akşam annemdeydim. O da dışarıdaydı.
Bak görüyor musun ne olacak şimdi?
Ne olacak? Yeniden iş arayacağız Müjgan abla.
Demek durum bu kadar kötü.
Elif bana şirketin durumunu söyledi ama abartıyor sandım valla.
Hayır, en azından bari karı kocaları düşünselerdi Müjgan abla ya. İkimizi birden koydular kapının önüne. Ne yapar bunlar diye hiç düşünmediler bile.
Doğru.
Canım bunlar ne iş bilmez insanlar. Kredi falan da mı alamıyorlar?
Alamıyorlar. İşler kötü gidince bu da imkansız hale geldi. Ben de sabah sabah kıza bağırıp çağırdım. Haberi yokmuş.
Neyse alırsın gönlünü sonra. Yılmaz, belki başka çözümler vardır. Şu atılacak 500 işçiyi belki kurtarabilirsin.
İyi de nasıl?
Düşünmek lazım Yılmaz. Vardır bir çözümü.
Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Madem ki bu şirketin yönetim kurulundasın, bu mesele artık senin de meselen.
O şirkette kimse beni dinlemez ki abi.
Ne demek dinlemiyorlar? Dinleteceksin. Öyle dinlemiyor demekle olmaz. Hem arada Filiz var. Onu unutma.
Tabii Filiz var.
Yılmaz, ben ciddiyim. Filiz sağduyusu olan bir kız. Onu yabana atma.
Bugün Sema'yı gördüm yolda. Ali'nin morali çok bozukmuş.
Ben bir Kemal abiyle konuşayım. Belki bizim nakliye şirketinde bir iş buluruz ona. Gerçi tır şoförlüğü de ayrı bir şey ama.
Ama onlar yeni evli Salih. Ali tır şoförü olursa uzun yola gitmesi gerekmeyecek mi?
Doğru. Tabii şu da var. Hadi Ali'ye bir iş ayarladık diyelim. Diğer arkadaşlar ne olacak?
Ya. Bugün eşya bakarken ben kendimi çok kötü hissettim Salih.
Fark ettim canım. Ama bu da bizim hayatımız. Üstelik mütevazı bir ev kuruyoruz. Bunu da hak ediyoruz değil mi?
Doğru.
Sen de geliyor musun bizimle kafeye?
Bilmem, olur.
Baban geldi mi?
Gelmiş olmalı. Doğrudan şirkete gitmiştir. Ya sizin kafede bana bir iş çıkmaz mı?
Soralım.
Kerem, beni kafede biraz idare eder misin?
Ne oldu, işin mi var?
Annem bir şey sipariş etti de iş çıkışı açık dükkan bulamam. Bir koşu alıp geleyim.
Tamam sen git. Zaten burada garsonluk için hevesli biri var. Sen gelene kadar idare ederiz biz. Görüşürüz.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Size veda etmeye geldim. Ben de çıkarılanların arasındayım.
Keşke elimden bir şey gelse. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
İş arayacağım tabii. Benim okuyan iki çocuğum var.
Aslında siz çok deneyimli birisiniz. Belki bize bazen fason işler geliyor. Biz de onları çeşitli atölyelere dağıtıyoruz. Böyle bir şey yapabilirsiniz.
İyi olur da onun için atölye lazım.
Tanıdığınız bir atölye yok mu?
Şimdi aklıma gelmiyor ama yok galiba.
Yine de bir düşünün. Ben bu tür işleri size aktarmaya hazırım.
Tamam Filiz Hanım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
Ben Hakkı Bey'le görüşmek istiyordum.
Hakkı Bey şu an toplantıda.
Siz yine de haber verin. Oğluyla ilgili derseniz çok kısa bir görüşme olacak. Gerekirse beklerim.
Tamam. Hakkı Bey, burada genç bir hanım var. Sizinle görüşmek istiyor. Oğlunuzla ilgiliymiş. Tamam efendim. Maalesef bugün görüşmeniz mümkün değil.
Yarın gelsem?
Yarın bir seyahate gidiyor. Alo, buyurun. Toplantıda efendim. Hanımefendi durun, durun bir dakika, nereye gidiyorsunuz?
Raporlarda da gördüğünüz gibi... Küçük hanım, bu ne nezaketsizlik böyle?
Özür dilerim efendim, engel olamadım.
Böyle girdiğim için kusura bakmayın. Ama sizinle mutlaka konuşmam gerekiyor.
Şu anda vaktim olmadığını görüyorsunuz.
Beni dinlemezseniz buradan gitmeyeceğim.
Bana 2 dakika müsaade eder misiniz?
Evet. Buyurun. Tabii.
Buyurun oturun. Evet, sizi dinliyorum. Ama çok kısa olsun.
Emre ile ilgili konuşmaya geldim. Sizin haberiniz yok ama çok ciddi kararlar aldı.
Ne kararlarıymış bunlar?
Evden ayrılacağını söyledi bize.
Buna inanmamı beklemiyorsunuz herhalde. Bence siz de inanmayın.
Ben inanıyorum. Onun ne kadar mutsuz olduğunu görüyorum çünkü. Hayatımda sizin kadar ilgisiz bir baba görmedim. Ben babasız büyüdüm. Eksikliğini çok iyi bilirim. Ama yanında olup eksikliğini hissetmek çok daha kötüymüş. Emre bunu yaşıyor işte.
Emre şımarıklık ediyor.
Öyle düşünüyorsanız boşuna konuştum o zaman. Yine de haberiniz olsun. Emre okulu bırakmayı düşünüyor. İş arıyor. Evden ayrılmaya da kararlı. Sizi uyarmak için geldim. Eğer çabuk davranmazsanız oğlunuzu kaybedeceksiniz.
Pardon arkadaşlar, nerede kalmıştık?
Yeni dönem planlamasını konuşuyorduk.
Ha, tamam. Ben geçen yılın raporlarını inceledim. Özür dilerim. Bu toplantıyı erteleyebilir miyiz?
Bugün çok kötü haberler duydum. 500 kişi işten çıkarılmış.
Evet. Maalesef.
Sema ve Ali de atılmışlar.
Çok üzüldüm. Haberim yoktu. Kimlerin atılacağına bölüm şefleri karar verdi.
Bari karı kocalardan birini seçip atsalardı.
Bu konuyu tartışmak istemiyorum.
Neden?
Çünkü bizim için de kolay olmadı. Babam iki gecedir uyumuyor Elif. Sen bizi ne sanıyorsun? Robot mu?
Dışarıdan çok acımasız görünüyor değil mi? Ama durum çok ciddi Elif. Bu tasarrufa mecburuz. İflasa dayanmaya çalışıyoruz.
Başka çözüm mutlaka olmalı. Hem durum bu kadar ciddiyse neden böyle bir evde oturuyoruz? Neden mesela bu evi satmayı düşünmüyoruz? Neden yaşam koşullarımızdan tasarruf etmiyoruz?
Çünkü bu çok zor Elif. Kimse kendi koşullarından vazgeçmek istemiyor. Hele lükse alışmak dünyanın en kolay şeyidir. Üstelik böyle önemli kararları sen ve ben alamayız. Ailenin erkekleri alır ancak. Biz de kendi küçük sorumluluklarımızla oyalanır dururuz işte.
Ne oluyor ayol?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.